Selam canlar. Vücudumuzu toksit maddelerden nasıl arındırırız? Çok az yöntemi var. Bir tanesi limon, lahana. Ama en çok bilinen ve halk arasında en çok kullanılan, bir gece önceden birkaç dal maydanozu koyarsınız suyun içine. Aynı suya birkaç dilim limon koyarsınız. Bir gece beklettiğiniz bu maydanozlu, limonlu suyu sabah aç karnına tüketirsiniz. Vücut toksinden tamamen, olmasa da kısmen arınmış olur. Eğer lahanayı sevmiyorsanız. Ama toksinden vücudumuzu arındırmasını beklediğimiz limon. Ya böyle bir limonsa? Bakar mısınız? Zuzaylı adam silüetini almış bir limon. Acaba bunun sebebi GDO mu? Yoksa kullanılan kimyevi tarımsal ürünler mi? Toksinden korunmak için böyle bir limon tercihimizse, peki bizi bu limondan kim koruyacak? Anteni bile var.
Yo, hayır, yanılıyorsunuz. Ben gerçek bir limonum.
<laughs> Az sonra bunu ispatlamak için bu limonu keseceğim. Ve ailemle birlikte salataya koyacağız. Allah hepimizi korusun. Anneciğim, senden rica edeyim limonu kesmeni. İstediğin gibi kes. Suratının <laughs> ortasında.
Şöyle yan keseyim.
Tamam. Ağzını bıçak kesmiyordu, öyle mi? Alsana.
Limonu keserken niye insanın ağzı sulanır ki?
Niye ki? Ekşi olduğunu biliyoruz yani.
Oh, herhalde, herhalde.
Evet, gördünüz. Gerçek bir limon.
<laughs> Senin de ağzın sulandı.
Sulandı, evet. Bak, damla damla. Artık medet umamayacağımız sebze ve meyvelerden, onların bize verebileceği zararlardan bizi Allah korusun. Hoş, sağlıklı, mutlu ve gerçekten güvende kalalım. Hoşça kalın.
Enayiler benim limon olduğuma inandılar. <laughs>